Ee, adalet zamanı geldi. Şimdi savcı.
Ahmet benim elim yoruldu.
Barış keser. Dur lan dur.
Biraz sıkı olan. Tam böyle iyi böyle iyi.
Kısa bir süre sonra.
Sonra yumruk atmışım sana.
Ee, dur gel.
Oo, sıkıyor biraz ha. Lan şey.
Ee, adalet zamanı geldi.
Oo, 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 oo.
Öldürdüm seni.
Ölmedim bayıldım.
Yo.
Öldürdüm.
Beyinden vurmak öldü demek. Beyinden vurmak öldü demek yani. Tek de adam böyle.
Ee, bak bakayım bana adalet zamanı bitti. Şimdi ben de sıra.
Bocağına sıktım.
Ah! Lan!
Bir daha sıktım. Silah, silahım da bozuldu. Silahına da sıktım çünkü. Silahına da sıktım. Artık çalışmıyor.
Lan! Lan Barış!
Ne oldu?
Toparlıyor toparlıyor.
Ah. Lan Barış.
Silahın çalışmıyor.
Kafasına at silah.
Ahmet
Ahmet silahını kafasına at ya.
Hırsız.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Polis. VS hırsız.
Adaletten kaçamayacağım.
Kanka gelir misin ya? Filmde bir kişi eksik.
Biliyor.
Kestik.
Senior değil, senior değil.